Türkiye'de gözler yerel seçimlere çevrildi. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçimler içinse seçim takvimi resmen başladı. İlan edilen seçim takvimi uyarınca Yüksek Seçim Kurulu bugün bir toplantı gerçekleştirdi ve yerel seçime katılacak siyasi partileri tespit etti. Buna göre 31 Mart 2024'te yapılacak mahalli idareler genel seçimine 36 siyasi parti katılmaya hak kazandı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, seçime katılmaya hak kazanan partileri açıkladı.
1 Ocak 2024 tarihi itibarıyla seçim takvimimiz başlamıştır. 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler genel seçiminin tüm siyasi partilerimize ve seçmenlerimize ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İlan edilen seçim takvimimiz uyarınca Yüksek Seçim Kurulu bugün gerçekleştirmiş olduğu toplantıda 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler genel seçimine katılacak olan siyasi partileri 298 sayılı kanunun ilgili maddeleri uyarınca tespit etmiştir. Tespit edilen siyasi partilerimiz alfabetik sıralamaya göre Adalet Birlik Partisi, Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Anadolu Birliği Partisi, Anavatan Partisi, Aydınlık Demokrasi Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi, Büyük Birlik Partisi, Büyük Türkiye Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi, Demokratik Sol Parti, Demokrat Parti, Emek Partisi, Gelecek Partisi, Genç Parti, Güç Birliği Partisi, Hak ve Özgürlükler Partisi, Halkın Kurtuluşu Partisi, Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, Hür Dava Partisi, İyi Parti, Memleket Partisi, Millet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milli Yol Partisi, Saadet Partisi, Sol Parti, Türkiye İşçi Partisi, Türkiye Komünist Hareketi, Türkiye Komünist Partisi, Vatan Partisi, Yeniden Refah Partisi, Yenilik Partisi, Yeni Türkiye Partisi ve Zafer Partisi olarak 36 siyasi partimizin 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler genel seçimine katılmaya hak kazandığı kurulumuzun bugünkü toplantısında tespit edilmiştir. Tüm siyasi partilerimize, bağımsız adaylarımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.